Gelin bakayım, gelin. Gelin bebişlerim, gelin. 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 Burası karmış, gelin şurada yiyin, gelin. Gelin, gelin. Köpekten korkmuyor musun sen? Alıştın mı köpeğe sen? <laughs> Gelin. Gelin bakayım. Hadi. Hadi bebişim, hadi. Hadi koş, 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 koş. İçeri girseydin niye çıktın dışarı? İçeride yiyin, niye çıktınız? Sıcak sıcak şurada yiyin işte. Daha ne istiyorsunuz? Hah, siyancım geliyor. Ha, çık yukarı, yukarı çık hadi. Ağzını keser, oraya çıkma. Gel. Uy, bebeğime bakın. Bebeğime bak. Gel, korkma, korkma bebeğim, korkma. Korkma bebeğim. Gel. Hı. Ay, döktük. Heh, ne istiyorsun? Sen de mi istiyorsun? Dur. Dur, gel. Gel. Gel bakayım. Buradan nasıl veriyorduk ki? Heh. Heh. Tamam. Hadi. Hadi doyurun karnınızı hadi. Afiyet olsun. Abilerim nasılsınız? <laughs> Nasılsınız kuzularım? Durun bakayım. Heh. İyi, rahat iyi kuzum, rahat. Rahatsız olma. Rahatsız olma benden. Bak dökmüşsünüz eti. Eti niye döktünüz bakayım? Heh? Niye döktünüz eti bakayım? Heh. Heh, maşallah. Maşallah. Gel, gelin. Gelin bakayım. Hı. Hadi. Hadi.
Hayırlı ticaretler, ne örüyor?
Günaydın.
Bunları mı doyuruyorsun? Kaç haftadır görmüyordum ben seni hiç.
He. Duruyorum orada.
Hiç görmüyorum vallahi ama kendin dikerlik hiç boş zamanı oluyor mu dedim.
Canın.
Bunlar hep mi böyle sana arabaya bindi?
Canın. He. Bunlar böyle. <laughs> Benim arabada verirler. Evet, onlar sevaplar işte. Baksana bu dila, onu da büyüttük. <laughs>
Büyüyorlar. Bizim onların da büyüdüğü de şimdi birileri mi aldı ne oldu bilmiyorum. Kayboldular. Yavru.
Vallahi anneler burada da yavrular da karışıyor.
Yavrular.
Bunu büyüyünce bunların arasına karışıyor işte.
Karışıyor mu? Birileri güzel diye alıyorlar mı?
Hı, hı. Yoksa anne burada.
Bilmiyorum. Ha. Oldu. Görüşürüz inşallah.
Tamam, tamam.
Hadi iyi günler, kolay gelsin.
Hadi iyi günler, sağ olasın.
Hayırlı ticaretler.
Sağ olasın. Durun bakayım, şuradan biraz mama alayım. Şuradan biraz mama alayım bir saniye. Müsaade edin. Heh. Şuradan biraz mama alabilir miyim? Bak pisiler bekliyor. Pisiler bekliyor.
Cümleten günaydın arkadaşlar hepinize. Hı, gelin. Gelin bıdılıklarım, gelin bakayım, gelin. Heh, heh. Hadi bakayım, hadi bak. Bir sürü mama getirdim size, tamam mı? Tamam bıdılığım, korkma benden, alış artık. Alış artık bıdılığım. Hı, korkmayın, korkmayın. Durun, bak döktünüz, hep döküyorsunuz bak. Böyle dökerseniz olmaz, ayıp olur. Ayıp olur, tamam mı? Dur. Dur. Gel hadi. Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Kolay gelsin abi.
Sağ olasın, hayırlı sabahlar. Yiyorsunuz mu? Şimdi birazdan yaş mama dağıtımına geçeceğiz. Birazcık daha mama verelim. <laughs> Siyancım hoş geldin. Günaydın. Yukarı çıksana annem. Hadi yukarı çık. He kuşum. Maşallah. Şu bıdılıkları da büyüttük ya. Gelin. Gelin hadi. Al Tarçın. Gel Tarçın. Dur dur Tarçın. Acele etme bir. Acele etme bir Tarçın. Dur dur dur. Dur. Hı. Hı. Tamam, şimdi yaş mama getireceğim size. Tamam mı? Siyancığım gel arabaya gel. Gel annem. Gel annem arabaya gel. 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 He, bitirdin mi oradaki eti? <laughs> Gelin. Gelin bakayım. Gelin buraya gelin. Gelin. Gel. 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 Sen niye yemiyorsun Karacam, gel. Abo, abo kurt, bunların hepsi kurt. Bunların hepsi kurt. Gel bebeğim gel. Gel bakayım. Hı, hadi bebeğim. Aferin bebeğime benim. Yesin de büyüsün benim bebeğim. Benim bebeğim. Oo, oo, bu da. Bu da sevgi kelebeği oldu. Bu da sevgi kelebeği oldu. Heh. Hadi getiriyorum. Getiriyorum hepinize, durun. He, he meleğim, size de vereceğim, durun. Çok kalabalıksınız, durun bakayım bir. Şşt. Abilerim, ablalarım. <laughs> Ne yapıyorsunuz burada? He, ne yapıyorsunuz burada bakayım? He. Durun şuradan biraz mama alayım. Durun.
Siyancım dur. Seni özel doyuracağım annem. Seni özel doyuracağım, dur. İşte tülü. Tülüm benim. Afiyet olsun tülüme. Dur. Senden başlayayım. Siyancım da bekliyor. Dur bakayım. Dur bir acele etmeyin. Şu tülü yemedi. Şu tülüye vereyim. Hı. Hı. Gel, gel Siyancım, gel. Gel hadi. Benim akıllı kızım. Benim güzel kızım. Dur, dur bebeğim. Sana da vereyim. Bebeğim sana da vereyim. Dur. Dur bebeğim gel, gel, gel. Gel bebeğim gel. Gel hadi gel hadi. Şuraya bak, naylonun üstüne koydum bak gel. Hadi. Hadi. Kediler gelmeden çabuk. <laughs> Kediler hemen keşfediyor. Gel bakayım. Hı, hadi. Gel, gel bıdılım. Gel, gel bakayım gel. Gel bıdılım gel hadi. O, dur, dur, dur annem dur. Bebek yesin, bebek yesin annem dur gel. Hadi, hadi. Hadi. Sen de buradan ye, tamam mı? Hadi. Karaca sen niye yemiyorsun gene? Bu Karaca'nın derdi neyse çözemedim ki. Gel, gel bebeğim, gel bebişim. Gel, evet senin için bebişim, evet senin için. Gel korkma benden, gel, gelin bakayım. Hı, gelin. Bebişim nasıl büyüttük seni değil mi? Değil mi bebişim? Korkma benden gel. Gel hadi. Gel hadi. Heh. Aferin bebişime. Aferin bebişime. Heh, aferin size. Aferin kuzularıma. En çok siz yiyin. Burası Yavuzlar arkadaşlar. Bu arada hepiniz hoş geldiniz. Heh, hadi hadi yiyin güzelce. Gel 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 kuzum gel. Gel hadi. Hadi bakayım. Hey kuzum sen yemedin mi? Sen yemiştin sanki. Bak dökmüşsünüz orayı hep. Hep dökmüşsünüz bak. Kötü çocuk oluyorsunuz, döküyorsunuz. Deviriyorsunuz her tarafa. Hı.
Hı. Karıcığım sen niye yemiyorsun? Gel bakayım. Gel. Gel. Sen niye yemiyorsun? Gel bakayım. Kokla bakayım, tanışalım seninle. Güzel kuzum benim, gel. Bitirdin mi? Siyah incim. Tarçın. Verdim oğlum sana. Yedin ya oğlum sen. Heh, yedin ya sen. Bak. Heh, ne istiyorsun? Bir daha mı istiyorsun Tarçın? Tarçın bunlar kedi maması ama. Tarçın bunlar kedi maması ama. Gel. Hı. Ne oldu? Kedinin mamasını bitirdin. Kedilerin mamasını bitiriyorsun abi. Ayıp oluyor abi. Hah, döktük. Döktürdün bize hep. Bunu vallahi yaş mamayı buna versek batarız. <laughs> Tarçını yaş mamayla doyurmak zor. <laughs> Çok soğuk arkadaşlar bu arada. Acayip ayaz var. Hani -4 mü 5 mi bilmiyorum, bakmadım hava durumuna ama sanki öyle gibi. Hı. Ne oldu? Niye korktun kaçtın? Gel yukarı çık, yukarı. Yukarı çık gel. Hı. Arabanın içine alınca da böyle döküp saçıyorlar işte. Sürekli mama topluyorum arabanın içinden. Ne oldu? Ne oldu? İki kutu boşalttınız. Daha ne yapayım sizin için? Hı? Daha ne yapabilirim sizin için? Doymuyorsunuz. Biraz kuru mama yiyin öyle. Hep İskender olmaz. Biraz bulgur pilavı. <laughs> Bebişim de alışacak bana. Gel. Bak bak. Burada bir sürü et var. Aa. Etleri yiyin. Şu etleri kaçırdınız mı? He Tarçın. He kuşum. He kuşum benim. Güzel kuşum benim. Oh. Bir daha mı vereyim? Hadi bir daha vereyim. Hadi neyse hadi. Hadi. Mamasını arkadaşlar. Dile bak dile maşallah. Bir tane bırakmıyor. Bak dile bak. Bak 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 bak. Nasıl bir dil varsa.
Hüp diye çekiyor diliyle. Hadi bakayım. Hı. Ne? Bu ne kadar kedi? Aman Allah'ım. Her taraf kedi. Hadi doyurun karnınızı. Kar beyazdır ölüm. Üşüdüm. Arkadaşlar. Burası Kayseri arkadaşlar. Burası Kayseri Yavuzlar Mahallesi. Her yerde kedilerim var da burada canlı yayın rahat yapabiliyorum. Hayvanseverler var. Destek oluyorlar. Burada çekinmeden rahat hareket edebiliyorum. Yoksa pek genellikle canlı yayın açamıyorum arkadaşlar. Tepki olan yerlerde. Heh, tamam. Tamam, her tarafa mama koydum. Her tarafa mama koydum. Bak hadi. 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 Hadi güzel güzel yiyin. Bu mama çok güzel bak. Heh, hadi bakayım. Heh. Siyancığım gel. Gel Siyancığım gel kızım. Gel. Gel Siyancığım gel. Dur sen çekil bakayım. Sen çekil Peluş. Peluş sen çekil gel. Gel kuzum hadi. Hadi güzel güzel karnını doyur burada. Siyancığım ısın burada hadi. Biraz ısınalım mı Siyancığım? Korkma korkma. Korkma Siyancığım korkma dur. Araba geldi. Araba geldi gel. Gel korkma korkma gel. Isınalım biraz dur. Arabayı çalıştırayım da biraz ısınalım gel. Gel. Siyancığım sen ilk defa arabaya binmiyorsun ki. Sen ilk defa arabaya binmiyorsun ki Siyancığım. Korkma annem. Annem korkma. Annem sen korkma. Sen niye böyle yaptın annem? Sen korkmazdın annem. Sen korkmazdın annem gel. Gel. Biraz kalorifer açayım da ısınalım. Tamam mı annem? Bak sakin ol. Sakin ol annem. Güzel annem benim. Şeker annem benim. Isınalım diye girdim. Anneciğim. Seninle beraber ısınalım biz. Güzel annem benim. Hı. Heh. Hey kuşum, hey kuşum, hey. Oh, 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 oh. Öpüşmek mi istiyorsun? Tamam annem, tamam annem. Hadi sarıl bana, hadi. Hadi gördünüz mü? Sakinleşti. Hı. Hı. Benim güzel annem. Bak. Bak kedilere. Bir sürü kedi var gördün mü? Ya?
<laughs> Tarçın da orada baka kaldı. Isınalım biraz değil mi annem? Değil mi güzel annem benim? Şeker annem benim. Hı. Yat orada kucağıma. Güveniyor bana arkadaşlar. Kucağıma gelince endişesi azaldı. Kaygıları azaldı. Heh. Aferin kızıma benim. İşte böyle arkadaşlar. Vallahi soğuk, ne yalan söyleyeyim, arabanın içine kaçtım. Ellerim kızardı. Elimi çizmişler. Hepsi de doydu. Çok şükür. Allah hepinizden razı olsun arkadaşlar. İyi ki varsınız. Bak o sarı da oyun oynuyor. Uçan bir pamuk gördü. <laughs> Onunla oynuyor. YouTube'dan beni takip ederseniz arkadaşlar çok memnun olurum. Yine aynı isimle YouTube kanalım var. Video izlenmeleri orada çok önemli biliyorsunuz. Unutmaz da oradan abone olup videolarımı seyrederseniz müteşekkir olurum. Allah razı olsun şimdiden. Şu annem gene yüklü. O annelerin annesi giden. Hayırlısı. Erken gebe kalmış. Buradaki çoğu annelerin de annesi o. Heh. Siyah incim benim. Meşhur siyah incim bu da arkadaşlar. Videoların arasında görüyorsunuzdur. 2 senedir. 2 senedir sevgiliyiz biz değil mi? Biz 2 senedir sevgiliyiz. 2 sene oldu değil mi kucum? Hı? Oh. Oh. Hı. Şimdi köpeğin sahibi var arkadaşlar. O doyuruyor zaten bol bol. Her istediğini veriyor. Şimdi bu kedilerin rızkından ona vermek ne kadar doğru. Hani nefsi körlensin diye veriyorum. Ama yani buradaki bütün kedilerin yediğini tek seferde yiyeyim istiyor da. O da olmuyor yani.
Evet, YouTube'dan özellikle desteğinizi bekliyorum arkadaşlar. Burada madem kalabalığız, YouTube'dan Cats CanaCan ya da CanaCan Mustafa yazarsanız sayfama ulaşırsınız. Veririm şimdi, muhtemelen bir daha veririm, dayanamam Tarçın'a. Tarçın 8-9 tabak yedi. Kedilerle de iyi anlaşıyor. Kedilere de alıştı. Kedilere seslenmiyor Tarçın öyle. Ne kuşum? Ne istiyorsun kuşum? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun kuşum benim? Ha? Biraz arabayı çalıştırayım da. Hı. Korkma, korkma. Korkma kuşum, korkma. Arabayı çalıştırmazsak o zaman soğuk üflüyor. Biraz daha mama vereyim mi sana? Yiyecek mi mama? Yaş mama. Gel. Gel şuraya gel. Dur bakayım. Dur bakayım bir. Şöyle bir gel. Siyancım şöyle bir gel bakayım. Gel şöyle bir. Biraz daha mama vereyim sana, dur. Gel. Gel bakayım. Yok yok Siyancım yok. Annem benim, güzel annem, dur. Sana biraz daha mama getiriyorum şimdi, dur bakayım. Gel, gel Siyancım gel. Hadi. Doydu gerçi de. Gene de ikramımız olsun. Gel hadi, hadi. Şurada, şurada. Çıkmak mı istiyorsun? Çıkmak mı istiyorsun? Dışarı mı çıkmak istiyorsun? Gel, gel Siyancığım, gel. Siyancığım gel. Gel kızım. Gel güzel kızım. Şuradan mama ye biraz gel. Gel şuradan biraz mama ye gel. Gel şuradan mama ye biraz gel. Gel bakayım gel. Doymuş. Doymuşsun sen kızım. Maşallah. Heh, heh. Biraz ısın, biraz ısın da öyle gidersin, tamam mı? Ben de müsaade isteyeyim arkadaşlar. <coughs> Geçen hafta tam burada <coughs> araba içinden yayın yaptığım için canlı yayın cezası aldım. <coughs> Thanks user. Respect to you. Ha annem. Korkma annem. Korkma. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar. YouTube'dan takip etmeyi unutmayın. YouTube'dan abone olup videolarımı seyretmeyi unutmayın. Köpeği sevdim deminden beri. <laughs> Bir de senin için seveyim hadi. Köpek gel. Hadi inebilirsin Siyahincim, gel. Siyahincim bu sefer de inmedi. Hadi bir de sizin için seveyim köpeği. Gel bakayım. Gel. Gel. <laughs> Hadi. Gel. Gel hadi annem hadi. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Allah razı olsun.